Merhaba sevgili arkadaşlar, Can Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün ben size çizgili e, bir bebek hırkası e, yaptım. Onun ip kodlarını istedi çok arkadaşım Instagram sayfamda ve sayılarını istedi. Örnek düz bir örnek. O yüzden sadece ip kodlarını ve e, kısaca sayılarını ve nasıl yapıldığını anlatacağım. E, şimdi kazağımızı şöyle bir açayım. Gördüğünüz gibi dört renkten oluşuyor arkadaşlar. E, lacivert, daha doğrusu petrol mavisi ama laciverte çok yakın bir renk. Burada bir bordomuz var ama o da çok koyu bir bordo değil. Burada da bir hardal sarısı rengimiz var. E, ve krem rengim var. Krem rengimin içinde de şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük e, kırçilleri var kahverengi. Şimdi önce ben iplerimden biraz bahsedeyim. Ondan sonra da e, anlatımına geçeyim. E, bu e, koyu olan e, petrol mavisi olan rengim Gazzal e, organik baby cotton arkadaşlar. elli gram bir ip e, ve e, yüz on beş metre koton bir ip bu arkadaşlar. E, kodlarını söylememi istedikleri için arkadaşlarım bu videoyu çekiyorum. E, bu bordo rengim, daha doğrusu kırmızıya yakın bir bordo. Tam rengi videoda çıkmayabilir. Bu da aynen Gazzal, yine organik baby cotton. Ee, bu da yüz on beş metre. Kodu da yazıyor mudur? Evet, şuradan kodunu ben söyleyeyim arkadaşlar bunun. Ee, dört yüz yirmi dokuz yazıyor burada. Bu bordo olan rengim. Ama kırmızıya yakın bir bordo. Bu arada mavinin kodunu söylemedim galiba. Şuradan onu da görmeye çalışalım. dört yüz otuz yedi. Bu kaçtı? Bu dört yüz yirmi dokuz. Bordo olan bu da dört yüz otuz yedi. Şöyle yakından çekeyim arkadaşlar. Ee, bu da aynı ipten. Ee, etrofil e, cins e, ipimiz var. Şu üstte gördüğünüz hardal sarısı. Bunun lotu da sıfır otuz bir arkadaşlar. Bir de e, krem rengi ipim şöyle bu kadar kaldı benim. O yüzden size e, kodunu buradan söyleyeceğim. sıfır bir e, ipimin ismi de Alize Cotton Gold Tweed. E, dört renk. E, bu ipler birbirine kalınlıkları yakın. Siz de artan iplerinizi değerlendirmek için e, ip kalınlıkları birbirine yakın olan e, iplerle bu şekilde e, şık hırkalar yapabilirsiniz. Hem de iplerinizi değerlendirmiş olursunuz.
E, ben hırkamı e, üç buçuk numara şişle ördüm. E, tamamen düz örgüden oluşuyor. E, yan bant lastiklerini sonradan ilmek tutup ördüm. E, buradan göstereyim. İlk önce yakamla başlıyorum. Yakadan başlama. Robadan bir hırka bu. E, şöyle şuradan göstereyim bakın. seksen ilmekle başladım. Lastik ördüm. Bir ters bir düz. E, lastikten sonra önünü on beş ilmek yaptım. Şu arada gördüğünüz gibi bir tane düzümüz gidiyor. Bakın daha yakından göstereyim. Bakın. Şurada bir tane düzümüz gidiyor arkadaşlar. Sağından ve solundaki ilmeğin içinden ilmek çıkararak artırma işlemi yapıyoruz. Ama siz bu robayı istediğiniz başka e, roba e, modellerinden de yapabilirsiniz. İlla da bundan yapmak zorunda değilsiniz. E, şimdi tekrar söyleyeyim. on beş ilmek ördüm. Ee, en son on beşinci ilmekten bir artırma işlemi yaptım. Bir tane düz ördüm. Ee, tekrar bir artırma işlemi yaptım. Bu kolda on bir tane ilmeğimiz olacak artırmaların dışında. Ee, arada bir tane düz, yine artırmalarımız var o düzün sağından ve solundaki ilmeklerden. Onu da unutmayalım. Arkada yirmi dört tane ilmeğimiz var. Bir tane yine burada e, arada giden ilmeğim var. Sağından solundan artırıyorum. on bir tane kol ilmeğim var. Yine bir tane arada giden ilmeğim var. Sağdan soldan artırıyorum ve diğer önümde on beş ilmek. Yani toplam seksen ilmek arkadaşlar. Bu şekilde e, roba artımlarını biliyorsunuz ki sadece ön taraftan yapıyorum. Arkadan hep ters geliyoruz. E, bu artırma işlemini on sekiz defa yaptım. E, on dokuzda yapabilirsiniz. Siz biraz daha büyük yapmak istiyorsanız robadan artırarak büyütebilirsiniz kazağınızı, onu söyleyeyim. E, burada e, yirmi beş sıra e, hardal renk ördükten sonra bordo ipime geçtim. E, bunu da yine kolumdan sonra önce kolları örüyoruz biliyorsunuz ki robadan hırkalarda. Önce kollarımı bitirdim. Bütün e, ilmeklerimin, e, örgülerimin sayısı aynı eşit sayıda yirmi beşer ilmekten oluşuyor. Önce kollarımı ördüm. Kolumda bir yedi sekiz ilmek eksiltme yaptım ve bir ters bir düz lastik örüp kapattım. Diğer kolumu da aynı şekilde ördüm.
Ee, daha sonra e, bedenime taktım şişimi. Bedenimde de yine hiçbir artırma eksiltme yapmadım arkadaşlar. Yine bordo ipimle devam ettim. Daha sonra krem rengi ipimle devam ettim. Ve en sonda da şöyle bakın, lacivert petrol mavisi, e, ama laciverte yakın olduğu için lacivert de diyebilirsiniz. Çünkü videoda lacivert gibi görünüyor. Bu ipimle ördüm. Kodlarını verdim zaten size. Daha sonra da en son e, lastik örüp burada hiç eksiltme yapmadım. Bakın arkadaşlar, eksiltme artırma hiç yapmadım. Direkt bir ters bir düz olarak örüp kapattım. E, daha sonra da e, buradan beş tane ilik açtım. Önce ilik açmadığımız yeri öreceğiz arkadaşlar. Şurayı. Buradan ilmek tuttum. İlmeği de nasıl tutuyoruz arkadaşlar? Şuradan göstereyim. Her ilmek yerinden bir tane ilmek tutarak şu şekilde bakın. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Zaten yerleri belli burada. Şuradan da görünüyor nasıl tuttum. Buradan bir ters bir düz e, lastik ördüm. Önce ilik açmadığım yeri ördüm. E, sağ tarafı bu erkek hırkası olduğu için iliği soldan açıyoruz biliyorsunuz. Daha sonra da sol taraftan e, ilmek tuttum. E, burada kaç tane düğme yeri yapacağıma siz de böyle e, işaretleyebilirsiniz. Aparatlarla işaret e, koyduktan sonra da işaret koyduğunuz yerlerden iliğinizi açabilirsiniz. Ben beş tane yaptım. Siz e, altı tane de yapabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz isteğinize göre. E, ve bu hırkamız bir, bir buçuk, hatta bebeğimiz zayıfsa iki yaşa kadar da giyilebilecek bir hırka oldu. E, koton iplerle ördüğümüz için mevsimlik bir hırka arkadaşlar bu. Şöyle arkasından da göstereyim. Mevsimlik bir hırka. E, yani sonbaharda, ilkbaharda rahatlıkla giyilebilecek bir hırka oluyor bebekler için. Zarar da vermiyor ayrıca. Bu şekilde arkadaşlar. Instagram sayfam Can Örgüler arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Orada burada olmayan, anlatımını yapmadığım pek çok daha modelim var. Hangi modeli çalışmamı istiyorsanız bana mesaj atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak benim bundan sonraki yaptığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Ördükten sonra eğer beğeni ve yorum yapmaz, yaparsanız çok sevinirim. Bundan sonraki videolarda da tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.